بلاقيكي
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
من كام سنة وأنا
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bugün yapacağım değil aslında, bugün değil, 20 like ne zaman gelirse yapacağım. i8 çekilişini söyleyeceğim arkadaşlar. Bu hesapla beraber ya da bilmiyorum, bu hesabı da verebilirim komple ya da sadece i8'i de verebilirim. Büyük ihtimal sadece i8'i veririm. Arkadaşlar, bugün bu arabanın çekilişini başlatıyorum. Kanala abone olun, yorumlara katılıyorum yazın ve 20 like gelirse bu i8'in sahibi sizlerden birisi olacak. Ben zaten az önce konuşmuştum, yapmıştım da konuşma. Baskındı, ekmek almaktı falan da işte öyle gitti. Bu güzelim i8'in sahibi olacaklar. Yani şanslı birileri. Bir sürelim hatta. Yeni haritada falan sürmeyeceğim. Normal bildiğimiz haritada süreceğim. Bir girsin bakalım. Ben de o arada çekilişi söyleyeyim. Arkadaşlar, çekiliş 45 abone ve 45 biraz fazla mı oldu? 40 abone ya da yok. Aynen 45 abone. Sonra ise 20 like'da açıklanacak bu çekilişin sonuçları. Yani bu çekilişin sonuçları 20 like 45 abonede açıklanacak. O yüzden like atın, abone olun ve yorumlara katılıyorum yazın. Bak bak ne kadar güzel. Görüyor musun? Şöyle bak bir. Ben şunun bir SS'ini alayım da. Bir dakika, şunu da kapatalım. Ha, çek. Dur lan. Ha, çektim. Tamam. Evet arkadaşlar, işte dediğim gibi çekiliş böyle olacak. Hesabı da verelim. Yani para da atacağım. En kötü arabasını alsın, smart falan alsın. Gelsin bana satsın böyle 20 milyona. Hem 20 milyon para vereceğim. Hem de bu i8'i vereceğim. Hayırlısıyla artık kimin olursa.
Bu i8'in sahibi çok şanslı biri olacak gerçekten. Yani. Baksana şuna. Tabii Allah bela, nasıl benzin biter ya, ben o kadar hız denemesi yapıyorum. Ayıp ettin beni, kaybettin yani cicim. Cicim ne lan? Neyse. Baksanıza şuna bir güzelliğine. Siz buna ne modifiyeler yaparsınız? Ne? Ne modifiyeler he? Siz çünkü çok güzel modifiye yapıyorsunuz. Ben öyle dandik gondik bir şeyler yapıyorum. Balta çizebiliyorum tek. Bir de adam kafasıyla ölmüş adam kafası çizebiliyorum. Bu kadar basit. Yani çok kötü şeyler yapıyorum ben, yapmasını bilmiyorum. Ha, balta da bir çizim yani. Balta da güzel bir şey. Bak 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 bak, hız denemesi. Siz bunda bir hız hilesi yaparsınız var ya. İşte neyse. Böyle dediğim gibi arkadaşlar. Bu i8'in sahibi çekilişte açıklanacak. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.